Hmm. Üf, bu sesler ne ya? En iyisi yukarı tırmanıp bakayım. Aa, düşmanımız. Ha ha ha. Seni buradan aşağıya atacağım. Aa, canım çok acıyor. Hayır, olamaz Dino. Herkes kalksın. Olamaz. Dino, ne oldu sana böyle? Düşmanımız yukarıda. Hangi düşmanımız acaba? Büyük dinozor. Ne? O çok güçlü. Onu asla yenemeyiz. Arkadaşlar, arkanıza bakın. Aa! Herkes kaçsın. Ha, benden asla kaçamazsınız. Hayır boynuzlu. Olamaz. Herkes saldırsın. Ah, çekilin lan. Aa, arkadaşlarım. Arkadaşımla arkadaşlarımızı asla vuramazsın. Aa, işte benim gücüm budur. İyi misiniz? İyiyiz yüzsüz. Teşekkürler. Artık burada bağlısın T-Rex. Siz göreceksiniz. Bir dahaki videoda arkadaşlarım beni kurtaracak. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bitti. Ve T-Rex'i de bağladık. Kazanan biziz. Bir dahaki videoda görüşürüz.